Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Tavana kerkenes Çakırdoğan dalarsa ne olur adlı çalışma. Yerde üç beş tane kuş kaldı, gerisi alayı havada. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir Çakırdoğan da aldı. Hava oldu Şampiyonlar Ligi. Eğer bunların hepsini indirebilirsek biz de Şampiyonlar Ligi olacağız herhalde. Dövünenler, başlayanlar, hazırlar, kanat bekleyenler. Yanarım yanarım da son telekli olanlar, iki telekli olanlar var aralarında. Bir hava aldıralım dedik kuşlara, hava güzel diye. İyi, yavrunun biri iniyor. Alayı perişan oldu hayvanların. Abi daha geldi herhalde, üveyikler bile fırladığına göre. Hadi bakayım yavrular insin. Fal sineklerden ikinci telekte, baş telekleri kesik bir yavru. O indi. Baş teli eksik bir erkek. Eyvah eyvah ya. Perişan olduk ya. Abi havada kurtaramıyoruz artık, yerde de kurtaramıyoruz kuşları. Mevsim geldi, durumlar kritik. Ay, yarım kanatlı bir hayvan. Biri düştü karşıya vallahi. Eyvah. Hadi bakalım. Sinekli iniyor. Daha yeni bir yavru. Bu yüksektekine küllü benekli. Yo, isli. Kalkma sen, kalkma sen, kalkma sen, kalkma sen, kalkma sen. O da indi. Ne kaldı? iki üç tane. İyi, bunlar da iner. Arkadaşlar buralar sıkıntılı. Çakırdoğan, Kerkenes, Şahin, Sivri kanat hepsi başımıza bela. Allah'tan iki erkek kalkmadı, yukarıya düşmüş. Arkadaşlar bu aylarda dikkatli olalım. Yırtıcılar baş belamız. Kuşun her türlü düşmanı var. Kanatlı düşmanı, ayaklı, iki ayaklı, dört ayaklı.
Maalesef başa çıkmak zorundayız. Hadi bakalım. Gel. Bu da Koray kardeşimin yavrusu. Yeni yeni zere giriyor. Bu ne? İyi. Bu da erkek değildi. Tamam. Kaldı yüksekte iki tane. Onlar da yok, bir tane pardon, bir tane. Onlar da yine. Evet arkadaşlar. Hepinize kazasız belasız bol uçumlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz.